Ama S3 Samsung var. Ne kadar sıcak olursa olsun kızıyı böyle yine şey yapmayı, kapanmayı.
Telefonu kapanıyor sizin.
He, kendini korumaya alıyor sıcaktan. He, telefon da bu da baksana. Yok daha öyle bir sıcak olmadı. Evet, burada çağ yapı. İki bina açıldı. İkisi yapılıyor. Şahin Kübra'nınki daha burada.
Hangi
Dördüncü kat herhalde ha şurada.
Buranın mı?
He buranın he.
Senin kızın.
He he ha buranın. Şurada.
Maşallah.
Şey de var burada ya.
İhsan'ınki yok.
Topraktan mı gidiyor hoca?
İhsan'ınki hangisiydi Varol yapının?
Bu muydu? Dur bak. Aa, bunda, bunda, buranın üstü abi.
Bu mu? Bunda he burada İhsan, he burada İhsan'ın. İhsan Torun Dayıoğlu'nun.
Abi sol tarafta, sol tarafta.
Eniştem de var değil mi o şeyde?
He he Apo'nunki da var.
Eniştem de var.
Evet, Gümüşalan köyüne gidiyoruz.
Manuel vites mi?
Evet. İşte onu bir yanlış ettik aslında. O zaman bir şey değil de otomatik alsam daha iyi.
He. İstesen alabilirdin yani.
Tabii canım.
He. Neyse bir daha kana. Sıra onda. Erbaa'ya çıkana kadar çekek.
Allah izin verirse.
Devamını çekmeyeceğim zaten. Gazi Osman Paşa Üniversitesi yanından geçiyoruz. Benden evvel aldıydın değil mi sen arabayı? O zamanlarda.
Senden önce aldım ben ha.
He he.
1,5 sene oldu ya.
Benimkine bir sene oldu. Tam ayın 3'ünde yarın bir sene oluyor. Gazi Bulvarı burası.
Onun şarjını nerede dolduruyor?
Neyin?
Arabanı? Şarj dolduruyor mu hiç?
Araba. Yok yok, kendi dolduruyor.
Kendi mi dolduruyor?
He he.
Çalıştığı zaman mı dolduruyor?
Hey, frene bastığın zaman, teker döndüğün zaman dolduruyor işte, bir şeyler yapıyor.
Sen hiç bir şey takmıyor yani.
Yok yok.
E petrollerine şey koyuyorlar, ondan alakası yok mu?
Bu elektrikli bu hibrit.
O tam elektrik ya.
Benim hibrit.
Ha bu hibrit doğru, hibrit bu doğru.
He.
Kendi kendine şey.
1.8 benzinli motor, bir de elektrik motoru var.
Normal şey 1.8 mi abi?
He. İşte vergisi çok.
Vergisi sen vergi vermediğin için.
He daha.
Annem hayat olduğu müddetçe vergisi yok he.
Yok sen şimdi o araba sende olduğu müddetçe hiç kusura bakma.
Yok yok.
Yani annenin başına bir iş gelmiş olsa veriyor mu?
5 yıl diyor mu ya?
He he veriyorum.
Öyle mi?
He he.
5 yıl vermiyorsun değil mi?
Yok 5 yılda.
Ne ya?
Diyelim dördüncü sırada şey oldu, ne olacak?
15 sene olsun istesen vergi yok.
Öyle mi?
He he.
Hiç vergi yok ona işte sen var diyorsun ya.
O şey yani kendin normal sıfır alırsan 3 gün 3 sene yok herhalde değil mi?
O muayene.
He.
3 yıl muayenesi yok.
Vergiden muaf mı tamam bu şimdi?
Vergiden muaf tabii.
Vergi şeyden MTV muaf ya.
Yok.
He, MTV'den diyorum işte ya.
He he o yok, sadece o yok.
O da az değil ki o para.
3,5 falan o da.
Gördün mü?
Şu an.
Yıllık.
Tabii.
He he. Çok pahalı. 1.8 motor ya. ERBAA Aladun'u geçene kadar çekim yapalım o zaman.
Sen eski arabadan abi.
Aha.
Ben hala bunu
Neydi eski araba senin?
Opel diye.
He, Opel miydi ha?
Opel Insignia değil mi?
Aha.
Ben anlamam arabalardan ki. Maşallah Şahin hepsini biliyor.
Belki de bilmiyorum ya.
Sayın Hoca bilir ya. Bunlar buradan geldi Ragıp Hoca.
Ben onları demem. Nereden gelirse gelsin.
Ha, ondan neyse.
Ben bir ara şeyleri gezdin. Nevşehir falan.
Ha, iyi gezdik ya. Bir hafta gezdik ya.
Gezdi gezdi maşallah.
Kimden gezdin?
Benim çocuklara geldi ya, oğlan geldiydi.
Hep beraber gittiniz.
Oğlan gelin he he.
Tabii tabii. Ha, bundan gittik ya.
Ha. Şey mi?
Keşke Cemal de gelseymiş biliyor musun?
Ha, gelmedi o.
Peri bacalarına falan gezdiniz.
Abi canım gezmediğimiz yer kalmadı ya.
Gezdi gezdi. Sen de gezdin biz de gezdik. <laughs> Sizinle beraber.
Sen gittin mi oraya?
Ya ben gittim de sen resim resim attınız ya onun için diyor.
Ha. Ama çok güzel yerler var ya.
Çok gittik oraya.
Gerçekten çok.
Şahin sen de gittin miydin?
Peri bacalarına gittik ha.
Gitti miydi?
Sen de vardın he, biz gezmeye gittik gezmeye.
Ha. Müftülükçe gittiydik. Konya'ya geçtik. Konya'dan oraya geldiydik. Sen yoktun abi.
Ben vardım ya.
Var mıydın?
Hı hı.
Varım he, varım.
Yeni mahalle Aladın Erbaa'nın mahallesi oldu. Yeni mahalle oldu. Şimdi oraya sol tarafta. Hepinize sevgi ve selamlar. Başka videoda görüşmek üzere.